Senin dünyanın en yakışıklı erkeği seçilmenden sonra, dünyanın da değil mi? Ha?
Evet. Çok.
Sana ne diyorlarmış? Dur bakayım. Aruş.
Arnavut çaycık demek.
<laughs> Sonuna cık ekleyince tatlı oluyor.
<laughs> Ne diyecek bu? Ayı mı diyecek? <laughs> Maço.
Maçoluğu bana tarif eder misin?
Benim sevmediğim bir şey giyemez. O kadar rahatsız edici bakarsa yaparım yani.
Nasıl evlenme teklif ettin?
Ben ev...
Beyaz bir şey giydi mi?
<laughs> Niye beyaz bir şey giysin insan?
E gelin giyer ya. <laughs>
<laughs>
Ne kadar koştun Almeda'nın peşinden? Koşturttu mu?
Çok.
Hadi ya.
Bunu anlatayım ya artık yeter ya.